Ya da valinin yanında direkt söyleyeceğim.
İsterseniz destek alabilirsiniz. Sıkıntı yok. Bastonlar zor olduğu için. Devam. Bastonun baston. Düz devam edebilirsiniz. Düz.
Başkan yardımcısıyız.
Diyor yaşanmıyor aşk bu olsa gerek.
Orada bir pazar yeri talepleri var.
Yerler var.
Önce yavaşladınız, önde bitirdiniz.
Dik tut bastonu, devam edelim. Bastonu. Biraz doğru.
Evet. Gözlerimizi bağlıyoruz. 2 dakika görme engelli kardeşlerimizin hayatına bir şekilde dokunuyoruz.
Empati ve farkındalık etkinliğimizde bizlerle birlikte oldular. Tüm halkımıza açık olarak yaptığımız bir farkındalık etkinliğiydi. Biz bu etkinlikte görme engellilerin hallerinden 5 dakikada olsa anlamaya çalıştık. 5 dakikada olsa çok ufacık bir zaman diliminde onların yaşadıklarıyla birlikte onlarla birlikte olmaya çalıştık. Hissedilebilir yüzey görme engelli vatandaşlarımızın hayatlarını kolaylaştıracak bir yüzey uygulaması. Biz bu hissedilebilir yüzeyle birlikte onların yürümekte nasıl bir yol izlediklerini gördük sadece. Çok çok kısa bir zaman aralığında. Platformumuzda da bastonumuzla birlikte yol bulmaya, yön bulmaya çalıştık ve ne kadar zor olduğunu gördük. İnsanlar bizim platformumuzu ve hissedilebilir yüzeyimizi gördüklerinde onlar da bu etkinliğimize katıldılar ve görme engelli vatandaşlarımızın neler hissettiklerini anlamaya çalıştılar. Gerçekten insanlar bu kısacık zaman diliminde bile ne kadar zormuş, çok zorlandık. Hatta ilk başta baktık, gördük. Daha sonra yürümeye başladığımız halde bile ne kadar zorlandığımızı anladık şeklinde ifadeleri oldu. Biz tüm özel bireylerimizin hayatlarında onları erişilebilir bir kentte, erişilebilir, tüm sosyal hayata dahil edilebilir bir hayatta yaşatmak istiyoruz. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak tüm amacımız tüm insanların eşit şartlarda sosyal hayata katılımlarını sağlamak.
Evet, biz Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak engelli bireylerimizin her zaman yanlarındayız. Farkındalık oluşturmak için bugün olduğu gibi bu özel günlerde de etkinlikler düzenliyoruz. Bugün 7-14 Ocak Beyaz Baston Görme Engelliler Haftası kapsamında Mersin Kent Konseyi Engelliler Meclisi ile işbirliği içerisinde bir farkındalık etkinliği düzenledik. Amacımız burada vatandaşların görme engellilerin neler hissettiklerini, nasıl bir zorluk yaşadıklarının hakkında bir empati kurmalarıydı. Etkinliğimiz de güzel geçiyor. Vatandaşlarımızın da ilgisi var.
Hem vatandaşlarımızı bilgilendiriyoruz bu görme engelliler konusunda, hem de burada parkurumuz var. Bu parkurda da deneyim sağlamalarını yardımcı oluyoruz. Mersin Büyükşehir Belediyesi tüm engel gruplarında olduğu gibi görme engellilerin de her zaman yanında ve destek olmaya devam ediyor.
Tabii ki Mersin gerçekten engelliler konusunda biraz kendini aşmış bir şehir. Yani Türkiye ortalamasının üzerinde Mersin'de yapılan çalışmalar. Bunda da en önemli etken tabii ki Büyükşehir Belediye'miz. Büyükşehir Belediye'mizin hizmetleri engelli bireylere dokunmaya çalışıyor. Biz de Mersin Büyükşehir Kent Konseyi Engelliler Meclisi olarak belediyemizle birlikte farklı farkındalık çalışması yaparak özellikle şehirde engelli olmayan insanların engellilerin neler yaşadığını görmesini sağlamaya çalışıyoruz. Burada da Büyükşehir Belediyesi bize gerçekten çok büyük destek oluyor. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Hayalimiz engelsiz bir Mersin yaratmak. Onun için belediyemizle, sivil toplum kuruluşları olarak bizler, Kent Konseyi ve vatandaşlarla birlikte hep birlikte bir yol alıyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama güzel şeyler oluyor.
Daha önce böyle bir deneyim yaşamadım. Engelli bir bireyin ne yaşayacağını deneyimlemek istedim. Gerçekten zor şeyler yaşıyorlar. Biliyorsunuz yaşayarak deneyimliyoruz. Yaşadıkları zaman en azından daha iyi empati kurabilecekler. Amacımız zaten empati kurabilmelerini sağlamak. O yüzden empati çok önemli. Bu etkinlik gerçekten çok önemli. Çünkü kendinizi bir başkasının yerine koyduğunuz zaman anlayabiliyorsunuz. O zaman onun ne yaşadığını fark edip ona destek olma ihtiyacı duyuyorsunuz.
Bence çok güzel bir farkındalık etkinliği. Ben şu anda yaparken bile düşeceğim mi, bir yere çarpacağım mı diye çok fazla korktum. Hani güvenli bir etkinlikti ama onların can güvenliği yok. Ne olup ne olduğunu bilmiyorlar. Bence insanların duyarlılığını arttırır.
Çok güzel bir duyarlılık olmuş herkes için. Yani empati kurmamızı sağlamış, yani görme engellileri anlayabilmemizi sağlamış. Yani içimde bir korku vardı her zaman, yani ne olacak, acaba burada ne var, nasıl olacak diye. Onları anlamamız için çok yani güzel bir şey. Yani ben çok mutlu oldum yaptığıma.